Kam Karton hoş geldiniz. Biz, Kam Karton olarak 1985 yılından beri bu sektörde siz değerli müşterilerimize hizmet vermekteyiz. Size en temiz, en kaliteli ve en düzgün hizmet vermek için çalışmaktayız. Sizin de desteğiniz sayesinde sektörün önde gelen firmalar arasında bulunmaktan gurur duymaktayız. Ustalarımız 1985 yılından beri bu iş yapmakta olup işin her ayrıntısını son dereceyi bilmekle beraber yeni çıkan ürünleri ve piyasayı da takip etmektedirler. Şu an izlemekte olduğumuz resimlerin tamamı kendi yaptığımız uygulamalardan oluşmaktadır. Kam karton piyer olarak karton piyer, alçıpan, metal tavan, alçı dekorasyon, taş yünü, asma tavan, alçıpan bölme duvar, alçı kemer, spot ışık, gizli ışık, alçıpan niş, karton piyer stropiyer, spotlu göbek, alçı göbek, alçıban, televizyon ünitesi ve benzeri gibi işlerde uzman kadromuza hizmetinizdeyiz. Nasıl bir hizmet istiyorsanız arayın, gelelim, yerinde görüp karar verelim. Daha detaylı bilgi için www.kartontrepier.com internet sitesinden bize ulaşabilirsiniz. Telefon 0216 484 3923. GSM 0542 217 5515. E-mail bilget